Benim adım Ummuhan Alkan. Ben köyde köyün düğünlerini, düğün yemeklerini, yufkasını, ne varsa köyde köyümüzün yöresine göre ne yapılıyorsa ben onların hepsini yaparım. Düğün okşamalarını, düğünlerde biz tambangı deriz, onu çalarım, gelin yüzünde gelinleri oynar. Yapabildiğim şeyler hepsini yapıyorum köyde olan şeyler. Bizim düğünde önce gelinimize bir kına yakarız. Onun arkasından yaprak sararız, yufka ederiz. Onun arkasından düğün başlar, bir iki gün toplaşırlar, düğün ederiz, kına gecesi ederiz. Ondan sonra düğün bittikten sonra gelin yüzü olur bizim burada. Saat 11'de falan başlar, saat 1-2 saat gelinler hep gelir. Böyle bayanlar, ben mesela bir arkadaşla tambangı çalarız, orada gelinler oynar, geline takı takarız. Öyle bizim düğünlerimiz. Biz buna tambangı diyoruz işte, düğünlerimizde bunu çalıyoruz. Büyüklerimiz köyümüze oynadığımız yöresel oyunlarımızın şeyini bundan çalıyoruz, böyle büyüklerimiz bundan çaldığımızla oynarlar. Bayanlar olarak çalar oynarız işte, eğlence ederiz bundan. Bir gül diktim yer başında tutarsa, şakıyıp dalında bülbül öterse, benim ecel yerden evvel yeterse, kaldırman ölümü yer gelmeyince. Yarimin giydiği doğrulu kutlu, badamı geliyorsun koltuğun otlu. Şöyle bir yer sevdim, dilleri tatlı, tatlı dillerinden ayrılamadım. Bu bizim Ey bu deyim, bu deyim, yanda kurdayın. Geçme bizim sokaktan, görmeyen unutayım. Geçme bizim sokaktan, görmeyen unutayım.
Aman aman boyu güzelim benim. Hadi hadi soyu güzelim benim. Alman attım almasın, sen de benim olmasın. Hangi dağın gülüsün, zehmeri de solmasın. Yeter mi?